İmkanlarını tam anlamıyla merkezden taşradaki tüm kırsal mahallelere kadar eksiksiz bir şekilde sürdürmek, yürütmek. Hamdolsun bunu da başardığımızı söyleyebiliriz. İşte buradaki bu tesisler de bunun bir işareti. Ben yapılan sosyal tesisimizin yeni kentimize, Karatay'ımıza, Konya'mıza hayırlı uğurlu olmasını temenni ediyorum. Hepinizi saygıyla, hürmetle selamlıyorum. Allah'a emanet ediyorum.
Efendim, Sayın Başkanlarımıza teşekkür ediyoruz konuşmalarından dolayı. Şimdi bir duamız olacak.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Allah'ım, mülk senindir. Onu dilediğine verir, dilediğinden alırsın. Dilediğini aziz eder, dilediğini alçaltır, zelil edersin. Bizleri her daim yücelttiğin aziz kimselerden eyle Allah'ım. Sen dilediğine hesapsızca rızık verirsin. Bizleri dünya ve ahiret nimetlerinden, rızıklarından mahrum etme ya Rabbi. Allah'ım, bizleri rahmetinden, bereketinden, nimetlerinden mahrum etme. Açlık ve kıtlıkla sınama Allah'ım. Nimetlerine karşı şükrümüzü ve teşekkürümüzü eda edebilmeyi nasip eyle. Azdıracak zenginlikten, isyan ettirecek fakirlikten sana sığınırız. Bizleri muhafaza eyle ya Rabbi. Allah'ım, açmış olduğumuz sosyal tesisimizi mahallemiz, milletimiz ve halkımız için hayırlı ve bereketli eyle ya Rabbi. Hizmet binamıza maddi ve manevi destek veren belediye ve belediye çalışanlarımızın, emek veren işçilerimizin, dua eden milletimizin dualarını kendi katında hayırlarını, kabullerin en güzeliyle kabul eyle Allah'ım. Halka hizmet, hakka hizmettir bilinciyle azmimizi ve gayretimizi arttır Allah'ım. İnsanların en hayırlısı, en faydalı olanıdır şuuruyla insanlara karşı her daim faydalı olabilme azmini, gücünü, imkanı ve kuvvetini bizden esirgeme Allah'ım. Ey Rabbimiz, sen bizleri yeryüzünü imar etmeye memur etmişsin. Bizleri yapanlardan eyle, yıkanlardan değil Allah'ım. Bizleri düzeltenlerden eyle, bozanlardan değil Allah'ım.
Bizlere dünyasıyla beraber ahiretini de imar etmeyi nasip eyle. Ahiretin imarı olan adaletten, merhametten ve takvadan mahrum etme Allah'ım. Rabbimiz hizmet yolunda acizlikten, ataletten, tembellikten ve korkaklıktan sana sığınırız. Bizleri muhafaza eyle ya Rabbi. Ya ilahi ya Rabbi, kardeşliğimizi pekiştir, birliğimizi, dirliğimizi arttır Allah'ım. Birliğimize ve kardeşliğimize kastetmek isteyenlere fırsat verme Allah'ım. Ya ilahi ya Rabbi, sana sığınıyoruz. Bizi sensiz bırakma Allah'ım. Bizi yalnız bırakma Allah'ım. Bizi yardımsız bırakma Allah'ım. Ya Rabbi, yurdumuzu İslamsız, camimizi cemaatsiz, hizmet alanlarımızı fertsiz bırakma ya Rabbel Alemin. Minarelerimizi de ezansız bırakma Allah'ım. Birliğimizi, kardeşliğimizi pekiştir. Bizlere sana layık hizmetler, sana layık kulluklar sergileyebilmeyi nasip eyle Allah'ım. Amin diyen tüm kardeşlerimizin geçmişlerini rahmetinle muamele eyle Allah'ım. Hem bu dünyada hem de ahirette iyiliklerini ve güzelliklerini esirgeme. Annemizi, babamızı ve tüm inanan mümin kardeşlerimizi bağışla Allah'ım. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.
Böyle kesecekler ya. Köye hatıra kalır başkanım.
Evet. Ya Allah, Bismillah, hayırlı mübarek olsun inşallah.
Efendim bir başka Karatay'ımızın bir başka mahallesi yeni kentimize sosyal tesisimiz hayırlı uğurlu olsun. Kıymetli Hazirun'a siz kıymetli misafirlerimize teşekkür ediyoruz. Bir başka programda daha görüşebilmek ümidiyle hoş kalın, hoşça kalın. Sağlıcakla efendim.